Değerli izleyenler, depremin meydana geldiği ilk günden itibaren Artı T V muhabirleri depremin olduğu bölgelere gitti ve o günden itibaren, ilk günden itibaren bize oradaki sahadaki sıcak gelişmeleri aktarmaya devam ediyor. Maraş merkezli yaşanan depremde yedinci gününde Artı T V ekibi Maraş'taydı. Hem yurttaşların hem de o bölgedeki hayvanların yaşadığı sorunları ekranlarınıza getiriyoruz şimdi.
Müsait işlemedi. Zor, yollarda köprüler yıkılmış dedi. Isınma nasıl olacak? Evde ısınma, soba varsa soba dışarıda. Çadır yok. Bir barınak yok. Eve giremiyorsun.
Kendi çabalarımızdan cenazeleri getirdik. Oralarda hastaları kendimiz sedyeleri yaptık kasalardan, şeylerden. Çok kötü yaşadık hayatımız. Anlatamam yani, anlatmak da zor.
Devlet mallarımızı alsın götürsün. Biz başımızın çaresine bakarız. Suyumuz yok, yemimiz yok.
Ben burada malları suluyorum, işte kar eritiyorum. Üç gün oldu, dört gün oldu kar eritiyorum. İçeride malların bir yanı öldü. Bir yanı doğan oğlaklar da hep öldü. İnekler zaten bızağları attı komple. Ondan sonra işte ev yarıldı, komple bitti. Halimiz bu yani bizim.
Suyu burada ısıtıyorsunuz.
Evet, kar ısıtıyorum işte, yavaş yavaş sulamaya çalışıyorum.
Aa, oğlaklarımı da çıkar.